Utkan T V'den herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Avusturya'da eyaletlerde verilen enerji yardımları Oberösterreich eyaletinde üç yüz bin haneye dört yüz euroya kadar enerji yardımı verilmektedir. Başvurular yirmi sekiz Nisan'da sona eriyor. Niederösterreich'te beş yüz bin haneye üç yüz euro, başvurular on dokuz Nisan'da başlıyor. Vorarlberg'de altmış bin haneye ek olarak üç yüz otuz euro enerji yardımı, başvurular on dokuz Nisan'da başlıyor. Salzburg eyaletinde üç yüz euro verilen enerji yardımı ikiye katlayarak altı yüz euroya çıkartıldı. bir Nisan'da başlıyor. Burgenland eyaletinde iki bin euroya kadar yardım otuz bir Aralık'ta sona eriyor. Kärnten eyaletinde yetmiş bin haneye altı yüz euro yardım otuz bir Nisan'da başvurular sona eriyor. Daha fazla bilgi için utkan haber nokta com sayfamızı ziyaret edebilirsiniz.